Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle bir şey deniyoruz. Adı Jox'muş, yani markası. Öyle. İçi çiğnenebilir şeker diyor. Ve çilekliymiş. Burada çilek var. Bir sürü aromalısı vardı ama ben bunu tercih ettim. Çileklisini. Hadi açalım. Açacağım inşallah. Nerede açılıyor ki bu? Arkadaşlar ben bunu bir açıp geleyim. Arkadaşlar ben bunu açtım. Yani şöyle açtım. Şimdi bunu tamamıyla açacağız sizlerle. Ya üf, yine açamadım ya. Yamuk açtım. Bakalım. İçinde bir sürü varmış. Oo. Böyle bir şey. Çok güzel. Çileklisini alırım. Ama diğerlerini de deneyeceğim sizlerle beraber. Diğer videolarda. Çok güzelmiş. İçinde bir sürü var. Ve aldığım markette 3,5 liraydı. Bence alın. 3,5. Çok iyiydi. Şöyle nasıl göstereceğim bilmiyorum. İçinde bayağı var ya. Ya üf, gerçekten göstereyim. Elime dökeyim ben. Arkadaşlar bitmiyor. Evet arkadaşlar bu kadar var. Yani 3,5 liraya bayağı iyi bu arada. Bayağı iyi. Yani ben bunu bundan sonra hep alırım. Bir de çok iyi bence. Renginin pembe olmasına da çok sevindim. Ben bunu kırmızı olur diye tahmin ediyordum. Ama pembe çıktı. Evet, çilek çünkü kırmızı. <laughs> Güzelmiş böyle.
Koskocaman. Çiğnenebilir şeker bu arada. Doğru. Doğru. Tam doğru. <laughs> Yapışık ikizlerdi. Birisinin ağzına. Çok güzel. Ama ağzında 15 saniye falan kalıyor yani. Çok, çok çabuk eriyor. Bekleyin. Arkadaşlar içi böyle beyaz. Tadı da çok güzel ama ya. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar burada videoyu sona erdirelim. Çünkü zaten daha neyi göstereceğim. Bu küçük bir videoydu. Bu arada bilmiyorum ne yapıyorum. Dizisinin devamı gelecek. Ama ne zaman geleceğini bilmiyorum. Çünkü bayağı çalışıyorum onu çekmek için. Öyle arkadaşlar, hemen video kapanışımızı yapalım. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle videoların gelmesi için abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu arada bunu söylerken nefesim bitiyor. Ya o zaman bay bay.